Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tek başına bir yemek olarak düşünebileceğiniz gibi et, tavuk veya makarnanın yanında da servis edebileceğiniz çok kolay bir yemek tarifim var. Mantar sote tarifi, dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle 500 gram kültür mantarını küçük küçük doğrayalım. Mantarları pişirmeden önce yıkaması pek tavsiye edilmez. Yine de sizin tercihinize bağlı fakat nemli bir bez veya kağıt havlu ile güzelce silmeniz de yeterli olacaktır. Mantarları hazırladıktan sonra tencereye 5 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine yemeklik doğradığımız bir adet soğanı ilave edip hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Daha sonra küçük küçük doğranmış 4 adet yeşil biberi de ilave ederek kavurmaya devam edelim. Yeterince kavrulan harcımıza doğradığımız mantarları da ekleyerek karıştıralım. Mantarlar suyunu salıp çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Son olarak küp küp doğranmış 3 adet domatesi, 1 yemek kaşığı domates salçasını, yeteri kadar tuz ve karabiberi ilave ederek karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatalım. Domatesler yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak yemeğimizi pişmeye bırakalım. Eğer mantar soteyi siz daha sulu tercih ederseniz 1 çay bardağı kadar sıcak suyu ilave ederek de pişirebilirsiniz. Oldukça hızlı pişen bir yemek. Mantarların piştiğinden emin olduktan sonra ocağı kapatalım. Mantar sotemiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sizin için seçtiğim mantar sotenin yanına yakışacağını düşündüğüm 2 adet pilav tarifini de videonun sonundaki bağlantılara ekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bildirimleri almak için zili tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.